Arkadaşlar selam. ICT Mentorship 2023 Türkçe özetinin ilk serisi, yani ilk serinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seride neler yapacağız bir ondan kısaca bahsetmek istiyorum. ICT biliyorsunuz YouTube tarafında yaklaşık 1 saat ile 1,5 saat arasında haftalık olarak mentorship videoları yayınlıyor. Bunlar İngilizce oluyor. Adamın da konuşması biraz hani sıkıcı olabiliyor. Yani İngilizcesi biraz anlaşılmayabiliyor. Bundan dolayı yani diğer öğrenmek isteyen arkadaşlar biraz daha kolaylık olması açısından bunu kısa özet bir şekilde adamın ne anlattığını sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunu da eğer yani istek yoğun olursa, bu şekilde devam ederse umarım sürdürmeyi de düşünüyorum. Şimdi burada ilk videosunda, yani tam episode 1'de, 2023'ün episode 1'inde anlattığı şey yani tam burada yer alıyor. Burada adam yılın son günü aldığı bir işlemi açıklıyor aslında, nasıl aldığını. Burada şöyle bir 4 saatlikte şuraya yakınlaştırayım. S&P 500 üzerinden bir girdiği işlemi anlatıyor videoda. Bunu da nasıl girdiğini detaylı bir şekilde bir saat boyunca yaklaşık anlatıyor. Şimdi burada ilk önce yoğunlaşmamız gereken şeyler neler? Burada ilk olarak şuradaki actual gap'i sağa doğru uzattığımızda buranın bir geri dönüşte reversal yaratabilecek bir bölge olduğundan bahsediyor. Burada da zaten bakın fiyat yukarı yönlü geliyor. Daha sonrasında buradaki gap'i tam kapattıktan sonra aşağı doğru yıkılıyor. Daha sonrasında bu işlemi alırken geri dönüşünde long yönlü bir bias olduğundan dolayı burada 4 saatlik şuradaki gri kutu 4 saatlik gap'i belirliyor. Şuradaki swing harekette. Daha sonrasında burada daha küçük zaman dilimine inelim. Bakın burada bu 4 saatlik FVG içerisinde saatlik FVG'yi belirliyor. Kusura bakmayın, alarm çaldı telefondan. 1 saatlik FVG'yi belirliyor. Daha sonrasında bir tık daha içeri indiğimiz zaman burada yine sol tarafın, yani buradaki yükseliş tarafının 15 dakikalık FVG'sini belirliyor. Bu da benim mor kutuya denk geliyor. Turuncu olan saatlikte, tekrar hatırlatayım. Ayrıyetten burada 1 saatlik FVG'nin high'ını ve low'unu da belirlemiş oluyor. Yani bu grafik şu an videoda anlatılan grafiğin birebir aynısı. Yani hiçbir fark yok. Daha sonrasında burada fiyatın relative equal high'ının olduğunu ve buradaki likiditelerin alınabileceğinden bahsediyor.
Şimdi bir tık daha 5 dakikada ineceğim. Burada fiyatın 4 saatlik FVG'yi doldurduktan sonra <clears throat> 4 saatlik FVG'yi doldurduktan sonra yukarı yönlü bir hareket yaptığını görüyoruz. Daha sonrasında dakikalara ineceğim. Yani tam işlemi nerede aldığını göstereceğim. Buradaki yeşil kutular. Yani yeşil yuvarlaklar diyeyim. Burada fiyat yukarı yönlü bir flow'unda ilerliyor. Daha sonrasında fiyatın çok güçlü bir şekilde yükselişinden dolayı burada FVG'yi de doldurduğundan dolayı burada bir long yöne işleme girmek istiyor. Burada da girdiği yer buradaki dakikalıktaki FVG'nin olduğu yer. Bakın şuradaki. Bunu da sarı mı yapalım? Şöyle yeşil yapayım. Bakın buradaki yeşil alan. Burası dakikalık FVG'nin olduğu yer. Fiyat yukarı yönlü hızlı bir şekilde yükseliyor ve herhangi bir büyük bir retracement da vermiyor. Dolayısıyla fiyatın zaten flow'u ağır bir şekilde yukarı yönlü olduğu için burada işleme dahil olunabilecek en nihai bölgelerden birinin buradaki dakikalık FVG'nin olduğuna inandı ve işleme buradan şu bölgelerden, şunu da rengini değiştireyim. Şu siyah ile gözüken yerden işleme giriş sağlıyor. Burada bu arada şuna da dikkat çekiyor. Fiyatın yukarı yönlü giderken ve aşağı yönlü giderkenki hareketlerinde tepki aldığı yerlerin aslında bir algoritma tarafından kontrol ediyormuşçasına milimetrik çalıştığından bahsediyor. Burada da şuradaki iğnelerin milimetrik olarak, yani tam noktası olarak buradaki FVG'nin şuradaki en altına 3 kez milimetrik olarak değdiğini gösteriyor. Yani şurada sol tarafa bakacak olursak şu tarafa bakın hepsi aynı seviyeler. Yani bunun altına milimetrik olarak bile bir kayma gelmediğinden bahsediyor. Daha sonrasında fiyat yukarı yönlü çıktıktan sonra burada şuradaki high'ın üzerine bir hareket geliyor ve burada bir FVG alanı oluşturuyor. O da şu alan. Fiyat bu arada bunun üzerine kırdıktan sonra geri çekiliminde artık şuradaki sarı kutuyu bir breaker olarak alıyor ve geri dönüşünde buradan pozisyonuna bir ekleme yapıyor. Çünkü ağır bir bullish bir yapı var ve bunun hani tersine girmek yerine direkt bullish yapıyla beraber buradaki buy side likiditeye kadar pozisyonu taşımaya yönelik duruyor. Ve burada fiyat aşağı geldiği zaman buradan işleme tekrardan giriş yapıyor ve buradan fiyat hızlı bir şekilde zaten yukarı yönlü gidiyor.
Burada odaklanmamız gereken şeylerden bir tanesi fiyatın buraya doğru bir FVG oluşturmasından sonra burada adamın stopu yani şuradaysa daha yukarılara çekmesi. Neden çekiyor bunu? Çünkü buradaki FVG'nin zaten daha da altına çok ineceğini düşünmüyor. Çünkü eğer fiyat gelirse maksimum düzeltme yaparak buradaki FVG'yi kapatabileceğinden bahsediyor. Ondan dolayı buradaki FVG oluştuktan sonra da burada yukarı yönlü pozisyonun gidişine olan inancı zaten gitgide artmaya başlıyor. Daha sonrasında görüyoruz zaten. Şöyle 15 dakikada geleceğim. Buradaki relative equal high'lardan da pozisyonu kapatmış oluyor. Yani bir örnek bir işlem. Bir saat boyunca bunu anlatıyor. Yani herhangi çok farklı bir şey anlattığı yok. Daha çok FVG'ler üzerine yoğunlaşmış bir işlem. Bunu bu şekilde yani daha detaylandırarak anlattı. Bir saatlik bir video. Şöyle saatle geleyim. Yani genel olarak yapı bu şekilde. Burada işte fiyatın actual gap'ten nasıl bir reversal verdiğine bakıyor. Şöyle 5 dakikalar geleceğim. Burada actual gap'in olduğu kısımdan <clears throat> aşağı yönü kırdıktan sonra burada fiyatın tekrar retracement verip aşağı yönlü hareketini devam ettirdiğinden bahsediyor. Ve burada artık 4 saatlik gap'inde kapanmasından sonra burada şu yukarı yönlü flow'a dahil oluyor işlem ile birlikte. Yani anlattı bu kadar aslında. <laughs> Biraz kısa bir video oldu ama yani genelleme yaparsak anlatılan bu. Zaten bu şekilde bir chart üzerinde anlatıyor. Birebir kopyalamaya çalıştım grafiği dinlerken. Olay bu. Umarım kendimi net ifade edebilmişimdir. İyi bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu serinin de devamını gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Elimden geldiğince onu sürdürmeye çalışacağım. Her hafta yeni video geldiği zaman bunların Türkçe özetini size aktarmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.